Günümüzde şu an hayatımdaysa zaten arkadaşım demektir. Ve defalarca kez söyledim. Yanımda gördüğünüz, hatta yorumlarda kattığınız kişiler benim arkadaşlarım, hepsi de senelik arkadaşlarım. Ve hepsi de zaten tanıyorlardı, tanışıyorlardı, anladın mı? Yapmayın yani. Beni de kimseyle bir tutmayın.
Evet ya, onu yapmayın ya.
Bu
Bak ben de gördüm birkaç yorumda.
kimseyle bir tutmayın. En başından beri söylüyorum, tutmayın. Tutamazsınız, tutmayın. Yapmayın yani. Gerçekten ağır konuşacağım. Bu raddeye gelmek istemiyorum.
Yo yo öyle bir şey yok.
Eyvallah.
Hani bana çok şey yapıldı. Ee, buraya yansımadı. O tarafın bana ne yaptığını bilmiyorsunuz. Ben gerçekten bu tarafa yansıtmak istemiyorum. Kalbini kırmak istemiyorum. Daha çok üstüne gidesin istemiyorum. Lütfen beni zorlamayın. Yani ben çoğu şeyi yaptıranın da olduğunun farkındayım. Lütfen. Gerçekten lütfen.
Arkadaşlar bak ben diyorum ki ben her şeyi gözümle gördüm. Neyin ne olduğunu, nerede, kimin nasıl bir durumda olduğunu hepsini gözümle gördüm. Ben Öznur'un en başından beri meselelere girmemesinin sebebi bu yani, anladınız mı? Zaten o da farkındaydı. Bir şeylerin olacağının o da, sen de farkında değil miydin? üç ay sonra, beş ay sonra ne zaman olacak?
Fark, farkında normal değildi yani.
Olacaktı bu, elbet olacak. Heh.
Ee, orada böyle bir durum varken eğer senin tek derdin bensem zaten bu normal değildir.
Bu, bu şekilde yapmamanız gerekiyor.
Gerçekten çoğu şeyi anlat. Bana ne yapıldığını bilmiyorsunuz yani.
Ya bir de <clears throat> acımızı, benim acımı başka bir insan yaşamak zorunda değil. İnsanları da böyle yargılamayalım, anladın mı? Benim acım benimdir. Ben ben kardeşimi unutmam. Ben hayatımın sonuna kadar kendimle götürürüm ama başka bir insandan bunu beklemem. Bunu yapmasını beklemem. Herkesin karakteri farklı. Bunu da yargılamak bize düşmez yani.
Böyle, böyle demesinin sebebi çok başkaydı. Ama benim <laughs> neyse arkadaş.
Boş ver, boş ver, boş ver.
Ee, gerçekten girmeyelim buralara.
Boş Evet.
Hayatında mutluluklar diliyorum. Daim olsun mutlulukları. Hep mutlu olsunlar.
Ha, ben konuştuğumda işin işin farklı olduğunu anlattı bana. Hani ben de linçlenmemesi gerektiğini, herkesin kendi acısı sonuçta yani. Kimse sevgili yaptı diye gidip ben onu kimseyi yargılayamam. Kimseye bir şey diye. Benim umurumda da olmaz. Benim acım benimdir.
Kanka neyse.
Ama
Bunun üstüne çok durmak istemiyorum. Çünkü durur
bence de. Ama linçlenmesi gereken kişi sen değilsin bu durumda. O da değil yani.
yani kimseye linçlemeyin. Gerek yok. Ee, evet linçlenmem de bunun için ellerinden geleni de yaptılar. Yaptılar, başardılar da hiç problem değil. Siz yine de kimseye aynı şeyi yapmayın.
Bırakın herkes mutlu olmak istediği yerde mutlu olsun. Ee, dediğim gibi bana da çok fazla bu konularla ilgili şeyler sormayın. Çünkü ben bu konuların üstünde durmak veya konuşmak istemiyorum. Kırıcı olmak istemiyorum. Özellikle bana yapılanları, kulağıma gelenleri, arkamdan konuşmaları, gözümün önünde olanlar. Ben bunları hiç burada açmak istemiyorum. Beni lütfen zorlamayın. Ee, kanka bu arada ben yayını kapatıyorum. Çünkü çıkmam lazım.
Tamam tamam. Tamam.
Sen de fazla durma. Boş ver. Anlayan anlar, anlamayan da zaten anlamayanlara da herkes kendisini gösteriyor diyelim.
Evet. Tamam, siz de dikkat edin arkadaşlar. Yapmayın öyle şeyler. Kankam dikkat et. Allah'a emanet.
Sen de.
Haber haber yapmayın oğlum ya. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Vallahi niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Yani linçlenmesi gereken kişi var. Bizim gözümüzün önünde bakın, sadece bu Nur için geçerli değil ha. Yani sadece Nur'a söylenen bir durum değil. Bu, Enes'in arkasından bu muhabbetlerin olmaması lazımdı. Dönmemesi lazımdı. Böyle şeylerin Enes bunu hak edecek bir insan değildi. Aynen, çok yanlış kişi. Ben gözümle gördüm ya. Benim gözümle gördüğüm şeyi bana anlatıyorsunuz arkadaşlar. Ben her şeyi gözümle görmüşüm. Ben Öznur'un yaşadığını da gözümle gördüm. Öznur'un yaptıklarını da gözümle gördüm. Öznur'un mahvolduğunu da gözümle gördüm mezarın başında. Enes'in mezarının başında. Ben bunları gördüm gördüm. Hepsini gözümle gördüm. Ama ee, siz siz yani bazen çok yanlış konuşuyorsunuz. Bir insanı annesinden vurmak çok kötü bir, iğrenç bir durum ya. Ha, o durumda olduğunuzu düşünsenize. Allah korusun, Allah kimseye yaşatmasın ama o durumda da olabiliriz yani. Hepimiz olabiliriz. Bu laflarla insana gelirsek kötü. Yani bu aşırı iğrenç bir izlenim. Kötü bir şey. O kızın yerinde olmak istemezsiniz. Hiçbiriniz olmak istemezsiniz. Ailesinden vurmayın kimseyi. Öznur'un şu an hayatında kimsenin olmadığını biliyorum. Ben Öznur'la yedi yirmi dört konuşan bir insanım. Ve Öznur bu linçleri hak edecek birisi değil. O kız o mezarın başında ağlarken bu şekilde durmuş, sadece mezara bakıp kilitlendiği zaman benle Cellat orada izlemekten başka bir şey yapamadık. Elimizden başka bir şey geçmedi. Gelmedi, elimizden başka bir şey gelmedi. İmkansız bir durum. Durmuşsun, izliyorsun. Ama siz oradan bir tane geri zekalı hacı dayı mıdır nedir? Yayın açıyor. Siz ona karşılık diyorsunuz ki o oradaydı. Kimse orada değildi. Kimse bizim acımızı bizde yaşamadı. Bizim acımızı bizde yaşamayan insanlar bizi yargılamaya denk insanlar değil, o seviyede insanlar değiller. Yapmayın.
Yapmayın, lütfen yapmayın. Böyle şeyler yapmayın. İnsanları üzmeyin. Bakın biz imkansız bir durumun içindeyiz. Tamam. <laughs> Tamam. <laughs> Aynen, konuyu kapatalım. Lütfen ona da öyle şeyler yazmayın. Yazık oğlum bak, siz de o durumda olabilirsiniz lan. Birazcık empati yapın lan. Yükselenim benim bilmiyorum ama normal aslan. Benim yükselenimi nasıl bulacağız? Aşkım benim yükselenimi nasıl bulacağız? Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Melis neden kabul etmedin? Doğum günün kutlu olsun. Benim mi? Benim isteğimi neden kabul etmedin lan?
Bir an korktum görüntü gelecek diye. Müsait değil üstüm başım o yüzden.
Tamam. Bir daha ben sana istek attığımda kabul edeceksin. Ben benim lafımı dinle.
O zaman bana görüntü görüntü bir şey ne bileyim öyle korkuyorum ben bu TikTok'tan anlamıyorum.
Tamam, benim laflarımı dinleyeceksin. Anladın mı?
Anlamadım. Bir daha söyle.
Laflarımı dinleyeceksin bu ilişki.
Anlamak istemediğimden anlamadım. Bir daha söyle.
Bu ilişkide kral benim.
Allah nerenin?
İlişkinin kralı.
Bak.
Değil miyim? Aşkım az bir şey öyle söylesene. Ne olacak öyle söylesem biraz.
Hadi hadi kralsın. Nasılsa evde <laughs> ayrı bir şey.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar para veriyordu Okan. Diyor ki ne olur iki dakika kralmışım gibi davran. Ne olur diyor.
Yalan söyleme.
Ya sus biliyoruz. Kral niye sen kralsın diyor. Biliyor musun? Çünkü ben kraliçe olduğum için sen kralsın.
Evet, çünkü sen beni çok sevdiğin için ben kralım.
Ya.
Evet.
Yengeme laf etme. Oh iyi oldu. Oh sana beni koruyor. Oh sana iyi oldu. Sana iyi oldu beni koruyor. Oh ne güzel.
Lan konuşma. User teşekkür ederim. Arkadaşlar ben Me- Melis'le benim ilişkimde kral benim. Çünkü erkeğin sözü geçmesi lazım. Bir erkeğin de sözü...
Arkadaşlar asıl bu ilişkinin kralı benim.
Niye öyle diyorsun ya?
Çünkü
Sizce bu ilişkide lider kim?
ama senin yayının bu. Ama senin yayının.
Konuşma. Bu ilişkide lider benim. Çünkü neden? Çünkü lider.
Arkadaşlar ben kral.
Çünkü lider benim. Aa niye Melis yazıyorsunuz ya?
Ya Melis yüzünden.
Neden Melis yazıyorsunuz ya? Ben diyorum ki ben bu ilişkide kral benim, siz Melis yazıyorsunuz. Kral benim oğlum.
Oh iyi oldu sana.
Aşkım ama sen de söylesene insanlara kral şey olduğumu.
Arkadaşlar kral benim söyledim. <laughs>
Yalan söyleme. Sen benim dediklerimi yapmıyor musun? Evet yapıyorsun. O yüzden o zaman kral benim.
Arkadaşlar dediklerine biliyor musun? Aşkım bugün ben bulaşık yıkayabilir miyim diyor. Ben de tamam diyorum. <laughs>
Yalan. Yemin ederim yalan.
Ay bugün de ütüyü ben yapsam diyor. Tabii ki de olur diyorum.
Yalan.
Seve seve.
Bizim evde ütü var mı senin evinde?
<laughs> Yok.
Yalanını ortaya çıkardım.
<laughs> Nasıl güldüm şu anda. <laughs>
Yalanını ortaya çıkardım. Hiç kusura bakma. Çünkü ben kral benim diyorum. Kral benimdir. Anladın mı çocuk?
Arkadaşlar duydunuz mu? Yani Doğukan'ın sözünün geçtiği tek şey bulaşık yıkayabilir miyim?
Arkadaşlar.
Çamaşır asabilir miyim?
Aa, yalan. Arkadaşlar vallahi yalan söylüyorum.
Pencereleri silebilir miyim?
Yalan yalan yalan.
Aşkım sen zahmet etme, ben senin yerine alırım. Ben senin yerine yapamam. Böyle yani. Ben de izin veriyorum. Tamam diyorum. Sıkıntı yok.
Tamam o zaman o zaman sıkıntı yok aşkım.
Daha dur süpürge yapıyorum. Sude ne yazmış?